Gözlerimin haline bir bak, gölgemde gizli bir korkak. Yolun sonunu belki de göremem. Kurtar hadi kendini benden, ayağa kalk.
Mezar taşı okumak unutkanlık yapar derler. Söylesene, kaç mezar taşı lazım seni unutmak için?
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı.
Kanka, biliyor musun, bay bay der misin?
Hepinizi öpüyorum Cem. Hepinizi öpüyorum. Cemre'nin kanalına destek olmayı unutmayın. Aşağıdan abone olabilirsiniz. Beğenmeyi de unutmayın.
Cekü bir daha olmasını ister misin?
Ben isterdim.
Kürşat'ı hala seviyor musun?
Seviyor muyum? Değer veriyorum.
Seviyorum.
Seviyorum.
Değer veriyorum.
Yemin ederim seviyorum ya.
Seviyorum.
Seviyorum.
Seviyorsun.
Seviyorum.
Seviyorsun. Aşık mısın?
Bilmiyorum.
Aşıksın.
Galiba.
Çekmek istiyorum hadi.
Çeküne, çeküne.
Abla boş ver. Allah. Okuma onu.
Yazıyorlar ki çekü der misin? Ne demek bu? Ben anlamıyorum böyle şeyi. Kötü bir şey mi? Vallahi.
Yok abla deme. Hiç bahsetme. Vallahi boş ver. Okuma.
Bu gönül senden sonra hiç kimseyi sevmesin. Dermansız dertlerimin gizli.
Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gece.
Emret kendimi yitireyim.